Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kafe yapacağız. Kafenin ben hatlarını belirledim. Bunları blok koyarak küçük bir kafe oluşturacağım. Video dışında birkaç değişiklik yaptım. Mesela polis istasyonunu biraz değiştirdim ama bayağı bir değişti. Şöyle garajı kırdım kötü görünüyor diye. Şöyle bir hal aldı. İçine gireyim. Şu şekilde. Şu tabii içlerini düzenlemedim. Düzenlemeyi de pek düşünmüyorum zaten. Çünkü böyle hali daha güzel. Bayağı değişti yani. Ben çok şaşırdım bu kadar değişmesine. Çok güzel oldu. Sonra hastane şu bölmeyi biraz daha büyütüp bir cam daha ekledim. Şu şekilde. Şöyle görünüyor. Bence bu ekleme de güzel oldu. Şimdi ben hemen kahveye geçelim fazla bekletmeden. Ama polis istasyonuna bakmaya doyamıyorum. Çok güzel oldu. Haydi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bitti. Bu şekilde görünüyor. Bayağı uğraştım. Şöyle bir bahçesi var. Hızlıca gezeyim. Şöyle bir dışarıdan göstereyim size. Şöyle. Dışarıdan pek güzel durmuyor ama yani arka tarafları güzel durmuyor ama içi çok güzel. Şöyle oturacak yerler var. Çiçekler falan. Burada küçük bir bahçesi var. Şunlar biraz birbirine uymuyor ama onu düzelteceğim video dışında. Şu an düzeltmeyeceğim. Böyle bir yer oldu. Hatta gece daha iyi görünüyor. Saat açılırsa gece yarısı. Evet, böyle görünüyor. Gerçekten çok güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Çok böyle zor bir şey olmadıkça yapmaya çalışacağım. O zaman bu videomuz da burada bitsin. Görüşürüz. Şu polis önünde bitirmek istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.